Devir işlemi olmuş mudur? İkinci sorumuz, yine aynı istasyonun 2007'de belediye ve şirket ile yapılan sözleşmenin tarafımıza bir nüshanın fotokopi olarak verilmesini, söz konusu istasyonun 2020'de, 2022'de bitecek sözleşmesi uzatılacak mıdır? AK Parti Grup Başkan Vekili adına Ekrem Gündoğdu yasal süreç içinde tarafına bildirmesini.
Yasal süreç beklemeden hemen sözlü olarak hepsini anlatayım. Aynı zamanda yasal süreç içerisinde yazılı olarak da verebiliriz. Hepsiyle ilgili tek tek bütün bilgileri verelim. Çünkü bununla ilgili çok gereksiz bir polemik ve hiç alakası olmadığı halde tarafımıza bir bununla ilgili bir isnatta bulunuldu. Gerçekten üzüntüyle karşıladık. Öncelikli olarak şunu anlatayım. Devir işlemi olmuş mu? Devir işlemi olup olmadığını bizim bilmemiz, bununla ilgili ilgilenmemiz, bununla ilgili herhangi bir şey de bulunmamızın ne anlamı var ne başka bir şey var. Biz burayı 2007 yılında, 2007 yılının yanlış hatırlamıyorsam Nisan ayında Buca Belediyesi şirketi olan Bucamar AŞ tarafından herhangi bir ihale yapılmaksızın 2007 yılında British Petrol Anonim Şirketi'ne, BP Anonim Şirketi'ne 5 yıllığına kira bedeli peşin alınmak suretiyle kiraya veriliyor. Ardından 2007 yılının ya Haziran ya da Temmuz ayı noterlikten yapılan kira sözleşmesiyle 2007'den 2012'ye kadar devam eden sözleşmenin hitam süresi olan 2012'den başlamak kaydı ile 10 yıllığına yani 2022 yılına kadar yine tüm bedelleri peşin alınmak suretiyle yine aynı British Petrol Anonim Şirketi'ne kiraya verilmiş. Bununla ilgili bunların hepsi zaten belgeli. Bilgi istediğiniz veriyorum. Bunlarla ilgili ihalesi verildiği için o dönemlerde soruşturmalar yürütülüyor. Soruşturmalarla ilgili devam ediyor. Onlarla ilgili de bilgi verebiliriz. Ardından 2011 yılında bugün bir istasyonu bir yeri 5 yılında kiraya veriyorsun. 3 gün sonra gidip daha bitmeden, tarihi bitmeden bittiği günden itibaren bir 10 yıl daha veriyorsun. Ve burayla ilgili 2011 yılında belediye idaremizce buranın Buca Belediyesi tarafından Bucamar AŞ'ye, o zaman limited şirketi, tahsisinin iptali amacıyla bir dava açıldı. Bu dava sonucunda bu akaryakıt istasyonlarının bir tane değil iki tane, bu konuştuklarımın hepsi iki istasyon için geçerli. 13 yılında söz konusu istasyonların Bucamar'a tahsisi mahkeme kararıyla iptal ediliyor, kesinleşiyor karar. Bu aşamada belediyemizce burada kiracı olarak bulunan BP Akaryakıt AŞ'ye söz konusu istasyonların tahliye edilmesi amacıyla İhtar çekiliyor ve sonrasında da tahliyeye bizzat gidiliyor. Bu aşamada British Petrol Akaryakıt AŞ bir sulh hukuk mahkemesine başvurarak 2015'e 702 sayılı dosya ile söz konusu istasyonların kiracı olduklarının tespiti davası açıyor bir mahkeme. Başka bir mahkeme diyor ki yani sen bunu iptal etsen de diyor BP burada kiracıdır diyor. Beni diyor ilgilendirmez diyor. Ardından Buca Belediyesi söz konusu kararı temyiz ediyor. Temyiz edilen karar Yargıtay tarafından belediyemiz lehine bozuluyor. Olur mu böyle şey diyor Yargıtay. Çok saçma bir karar diyor. Yani biz zaten bitmiş, kesinleşmiş mahkeme kararı var. Kesinleşmiş mahkeme kararına göre buradan yani hiçbir artık organik bağ olmayan bir şirketin, Bucamar'ın başkasına yapmış olduğu kira sözleşmesi tabii ki geçersiz olur diyor. Ve Yargıtay bu kararı bozuyor. Bir sulh mahkemesinin 2015 702 sayılı kararını bozuyor. Ardından karar Yargıtay tarafından yine yerel mahkemeye geliyor. Yerel mahkeme vermiş olduğu kararı direniyor. Direnme kararlarında da durum Hukuk Genel Kurulu'na gitmesidir hukuken. Ve dosya Yargıtay Hukuk Genel Kurulu'na gidiyor 2017 tarihinde. O gün bugündür dosya Yargıtay Hukuk Genel Kurulu'nda devam ediyor. Burada Buca Belediyesi, hani hep diyoruz ya buradan bir kira geliri geliyor mu Buca Belediyesi'ne? Kira gelirinin gelmemesinin sebebi zamandaki bütün kira bedellerinin peşin alınmış olması. Bunun haricinde devir işlemi olmuş mu? Şimdi devir işleminin, yani burası bir kere benim kiracım burada, Buca Belediyesi'nin kiracısı burada British Petrol. Benim muhatabım British Petrol AŞ. BP. Hem burada hem orada. BP Akaryakıt Anonim Şirketi'nin kendi arasında vermiş olduğu alt kiracılık ne Buca Belediyesi'ni ilgilendirir ne de iddia edildiği gibi şahsımı veya başkasını ilgilendirir. Neden ilgili hatta şunu da söyleyebilirim. Özellikle Çevik 1'den bahsetmiyorum. Çevik 1 bittiğinde tekrar ihale edilebilecek, yani kiraya verilebilecek koşullarda olduğunu düşünüyoruz. Fakat belediyemizin karşısında bulunan istasyonun yeni akaryakıt istasyonu belirleme kriterleri yönetmelikte bir değişiklik oldu. Bu kriterlere göre akaryakıt istasyonu olabilme ihtimalini kaybetme ihtimali var. Hatta ve hatta biz bunun için bu dosyanın erken gelmesi için hani bırakın hani ruhsat almalar etmeler bilmemler onları bırakın. Biz bunun erken gelmesi için işte bakın burada meclis üyelerimiz. Hatta ve hatta islah edilen milletvekiline kadar defalarca ve buradaki hukuk işlerine kadar defalarca dosyanın karara bağlanması için Yargıtay'a yazılar yazdı. Bizzat kendim bundan 4 veya 5 ay önce bizzat kendim Telefonla arayarak Yargıtay Hukuk Genel Kurulu'nu dedim ki ben 600 bin kişilik bir kentin belediye başkanıyım ve bu benzin istasyonları bizim için önemli. Buralarla ilgili yani bir ciddi bir kira getirisi olabilir. O yüzden bu yaz şeyi sonuçlandırın bu mahkeme. Yani yaklaşık 4 yıldan beri sürünceme içerisinde. Kararınızı verin. Verdikten sonra kiracılık işi bitsin. Hani diyorsunuz ya ruhsatı almış etmiş. Gelecek karar da bitiyor. Şey bitiyor. Kira şeyi bitiyor. Yani artık şey kalmıyor. Bir dakika, bir saniye. Adam ruhsatını almış veya almamış. Hepsi bitiyor. Bak tekrar diyorum. Bu karar geldiğinde veyahut da diyelim ki Yargıtay yine kararını vermedi, bekletiyor. Her halükarda 2022 yılında bitiyor mu burası? Ruhsatı almasına engel oluşacak bir durum. Buna bakacağız. Ne mesela? Kavşaklara 100 metre mesafe, cephe veyahut da işte 1600 metrekare bulunduğu arsa. Bu kriterler yoksa burayı biz akaryakıt istasyonu için kiralamak için ihaleye bile çıkartmayacağız. Burayı bu meclise soracağım. Diyeceğim ki burayı biz bir BHZ alanına çevirip yine burada Yüce Meclis'e getirip buranın akaryakıt yeni yönetmeliğe göre akaryakıt istasyonu olma yetisi kalmadığından dolayı burayı biz belediye hizmet alanına çevirmek istiyoruz arkadaşlar diye size sunacağız. Ve buraya olursa yani düşüncemiz Kızılçullu Bilim ve Sanat Akademisi merkezi değil artık. Buraya akademi olarak yapıp oraya bir merkez yapmayı planlıyoruz. Yani burada cebinde ruhsatı olsun, olmasın, ıvır olsun, zıvır olsun hiçbir anlam, önemi yok. Türk Ticaret Kanunu'nun yanlış hatırlamıyorsam 560 miydi, 1 miydi bilmiyorum. O maddesine göre basiretli tacir gidip kira sözleşmesi en kötü ihtimalle 2022'de bitecek. Daha erken ihtimalle belki yarın bitecek. Belki de o zamanlara göre o zaman bitecek diye Yargıtay'dan dönseydi. Hiç kimse gidip 5 kuruş para verip bağlayıp yatırım da yapmaz. Bak aklı selim birisi. Neden? Böyle bir durum var. Bütün Buca'nın konuştuğu zaten buranın benzin istasyonu olabilme ihtimali zor deniyor. Doğru mu arkadaşlar? Doğru. Yani buranın böyle işte onu almış, bunu almış. Burada bir tane kendini bilmez cahil, bak kendini bilmez cahil bir vatandaşın, bu sözün meclisten dışarı başkasıyla ilgili konuşuyorum. Vatandaşın zamanında buraya işte böyle almaya çalışma ve bununla ilgili mücadelesine herhangi bir destek bulamaması sebebiyle bu taraftan ortaya attığı haince ve hiçbir şey olmayan bir iftiradan ibaret. Cezaevlerinde süründüren iftiralar atan Bu ülkeye darbe girişiminde bulunan 15 Temmuz'da yüzlerce şehidimizi, yüzlerce şehit verdiğimiz 15 Temmuz'da bize bu hain darbe girişimini yapan bir terör örgütünün en önemli kalemşörlerinden bir tanesi diyebiliyorum, yöneticisi, ahlaksız bir herifin atılan şeylerle ve mailler veya işte bilgi şeyleriyle yaptığı paylaşımın alınıp burada bizim bildiğimiz kadarıyla bu darbeden ve bu hain terör örgütünden gerçekten en büyük mağduriyetlerden birisine sahip bir partinin meclis üyesinin bunu referans alıp paylaşım yapması açıkçası beni çok irite etti. Bakın burada her türlü eleştiri olur. Şimdiye kadar biz burada her türlü eleştirileri yaptık, eleştiri aldık. Sonrasında çıkarken el ele kol kola çıktık. Belediye ile ilgili çünkü yaptığınız her eleştiri sizin bu kenti düşünmüş olmanızdan kaynaklı eleştirilerdir. Burada bir olayla ilgili bir eleştiri yaparsan Buca Belediyesi'ne sen bu kenti düşünüyorsundur. Kentin daha güzel, daha yaşanabilir bir hale gelmesi için eleştiriler yaparsın. Sonuna kadar haklısın. Hiçbir şekilde de sadece verilecek cevabım varsa derim ki böyle yanlış yaptıysak da düzeltiriz derim. Ama gidip de yani çoluğumun çocuğumun üzerine yemin ediyorum böyle bir saçma sapan şeyle beni muhatap edilmesi yanlış ve şey yani hoş bir şey değil. Yani ne şeyim var yani burada nedir? Var mı elinizde belge? Varsa getir. Getir şu vardı, bu vardı. Belgesiz, bir dayanaksız gidip nasıl konuşursunuz? Nasıl böyle bir şey ithamda bulunursunuz? Bir belge olur, bir dayanak olur, bir şey olur. Dersin ki bunu gördüm, şöyle oldu, bunu oldu. Devir, bana ne devirden, ondan bundan beni ne ilgilendirir? Ben Buca Belediye Başkanı olarak benim muhatabım, kiracım belli. Ben ondan şey yaparım. Onun dışındaki olaylarla benim ne şeyim olabilir? Varsa istediğiniz dünyadaki herkesle ben oturup yüzleşirim. Kim istiyorsanız. Hiç çekinmem, yüzleşirim. Hadi konuş bakalım derim. Konuş, ben de onunla şey yapayım. İstediğiniz zaman şey yapabilirim. Ya arkadaş, ya bir de akıl, mantık ya, mantık, mantık. Aha anlatıyorum. Ya arkadaşım biz burayı kaç aydır bu şey hizmet alanı olarak, biz burayı hatta gelmeden mecliste acaba sunalım mı diye plan değişikliği sunalım mı onu düşünüyorduk. Ve tam o aşamada geldi abi. Hani nasıl anlatayım? Tam o aşamada. Daha bu konuşuluyor. Burayı alalım, şeye çevirelim. Hani bir rapor alalım buranın akaryakıt istasyonu olamayacağına dair bir rapor alalım. Sonra şey çıkmasın. Hani kamuda başka bir şey çıkmasın. Bir rapor alalım. Sonrasında da burayı verelim, beyazı yapalım. Değil mi arkadaşlar? İşte bak burada başkan yardımcıdır. Yani böyle bir aşamada bu nasıl böyle bir şey çıkıyor? Yani hani biz nereden duyuyorlardı, ediyorlardı. Yani Arkadaş ben anlamadım bunu. Yani ben bunu açıkçası hiç şey bile yapmayacaktım burada. Şu an bu konuşmasını bile yapmayacaktım. Ben bu şeyde yargıda herkes onu kendi şey yaptım, hesabını verin. Ama getirdiniz anlatmış oldum. Varsa söyleyeceğiniz bir şey söyleyin. Yoksa kapat hepsini gösterirsiniz. Hemen bugün arkadaşlar, bugün hepsini çıkartıp verebilir misiniz?
Yok yani şöyle.
Önergenin cevabını meclis üyemize pazartesi günü meclise kadar sana yetiştiririm önergenin cevabını.
Yani şimdi orada alan rakam yok, teşekkür ediyorum başkanım.
Bu önergenin, arkadaşlar bu önergenin cevabını şu anda dinleyin. Önergenin cevabını tamamını pazartesi gününe kadar meclis üyemize yetiştirilmesini öneriyorum.
Sayın Başkanım, bir de orada peşin olarak alınan, resmi olarak gösterilen bedellerini.
Tamam, onlar zaten belli olur. Evet arkadaşlar.
Yani şimdi bir 5 yıllık peşin alınmış, 10 yıl daha kaç para alınmış yani rakam, yani oradaki şey detayını öğrenmek istiyoruz.
Bir de 10 yıllık. Evet. İşte hepsini çıkar burada. Ben hepsini. Sözleşmeye kadar.
Sözleşmeye kadar onu sözleşme.
Tabii noterlikten yapılan sözleşme de var.
Tabii onun bir fotokopisi.
Onları da hepsini çıkartalım.
Şimdi Sayın Demirel'in bir lafı var. Oturduğum yerde tecavüze uğradım diye. Biz hakikaten oturduğumuz yerde tecavüze uğradık. 2018 yılında kurşunlama yapılmış. Şimdi ben 2019 hiç farkında bile değilim.
Yok, 2019.
Şimdi buradaki hikaye, yani ben bakarım bir önce lafa bakarım laf mı diye. Adama bakarım adam mı diye. Bir tane ahlaksız, bir tane müptezel, Emre denilen bir adam. Yani şimdi ben adamın muhatap bile olmam. Biz bunlarla muhatap olduk. Ergenekon davalarında muhatap olduk. Ben bunların ne kadar ahlaksız olduğunu biliyorum. Benim üzüldüğüm nokta senin gibi bir dostumuzun bu konuya girmesi İzzet Başkan. Varsa bir ahlaksızlık bakın. Ahlaksızın partisi yoktur. Ahlaksız, hırsız, CHP'lisi de hırsızdır, AK Partilisi de hırsızdır. Sana burada yemin ediyorum. Herhangi bir hukuki olarak eğer savcılık dilekçesi vereceksen, ben oyunun içindeysem Avukat Taner Kazanoğlu çökmek için geldi Buca'ya. Biz buraya hizmet için geldik.
Tam tersi biz burada bir saniye.
Şimdi sen şöyle bir laf etseniz anlarım. Ya sen deli misin, divane misin? İstanbul'daki düzenini bırakıyorsun, burada geliyorsun, meclis üyeliği yapıyorsun diye sorsan anlarım. Ne demek ya? Bir ahlaksızın yazdığını bakın. Kabul etmem mümkün değil. Varsa herhangi hukuki bir şey, sana yemin ediyorum bak, burada herkesin içinde de yemin ediyorum. Eğer savcılık dilekçesine müvekkilim bak ve arkadaşım Tuncay Özkan'ın ismi de dahil olmak üzere. Eğer varsa kendim dilekçeyi vermezsem namert.
Ben de şunu bir dakika tutar mısın? Buna var mısınız? Burada herkese söylüyorum. Hatta meclislerimize söylüyorum. Arkadaşlar söz konusu alanın Ve akaryakıt istasyonu olma koşulları yitikse eğer, bununla ilgili bir komisyon kuralım ve hemen bir olağanüstü yapıp burayı BAZ'ye çevirelim. Var mısınız?
Varız başkanım.
Var mısınız? Var mısınız?
Var başkanım, var, tamam.
Var mısınız arkadaşlar?
Varız başkanım. Öyle olmaz, böyle olur.
Var mısınız? Kalır mı bundan sonra bir laf? Bir şey kalır mı bundan sonra bu olay olduğunda? Var mısınız arkadaşlar? Tamam. Kuralım bununla ilgili komisyonu. İçinde iki tane AK Partili arkadaş olsun, iki tane Cumhuriyet Halk Partili arkadaş olsun, bir tane Milliyetçi Hareket Partili arkadaş olsun. Bakın ortak olsun şeyde gerekirse. Bir komisyon kuralım ve komisyon bunun akaryakıt istasyonu olma koşulunu, hani herhangi bir vatandaş başvurduğunda eğer akaryakıt istasyonu alamayacak gibi durum olursa, yani bu nedir? İhaleye bir kişinin ruhsatı var ya şimdi bize. Bir kişinin girebilecek durumda olduğunu tespit ettiğimiz takdirde başka kimse giremeyeceğini düşünürsek, bir kişinin girme ihtimali olduğunu gördüğümüzde hemen buraya, biz de bunu düşünüyoruz zaten, hemen buraya hep beraber karar verelim ne yapılacağını. Park mı yapalım, BHZ mi yapalım, ne istiyorsanız onu yapalım. Ne olacak? Oradan gelecek, kira gelmesin.
Sayın Başkan, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, bugün Dünya Otizm Günü. Otizm eksikliği değil, farklılıktır. Farklılıkla birlikte fark edilen ve onların sevgi ve enerjilerini hissedelim. Ve bugün benim de oğlumun otistik olduğu için özel günüdür. Bütün otistik çocuklarımızın gününü tebrik ediyorum. Evet Sayın Başkan, biraz önce grup başkanımız bu konuyla ilgili siz de güzel bir açıklamalar yaptınız ve değerli başkanım, grup başkanım da kafamızdaki soru işaretleriyle ilgili açıklamalar yaptı. Sen pik noktasını tam söyledin. Mecliste burada herkes karar alalım, burayı hizmet binası yeri yapalım ve yeşil alan yapalım. Şimdi söylemiş olduğunuz cahil ve vesaire. Biliyorum o geçen olayları vesaire aralarında ne olmuş ne bitmiş. Bizim kafamızdaki soru işareti şu oldu.
O cahil size demiyorum.
Biliyorum.
Kime söyledim biliyorsunuzdur yani.
Biliyorum o kişiyi de tanıyorum ben. O kişiyi de çok iyi tanıdığım için isim vermek istemiyorum. Şimdi burada benim kafamda soru işareti bırakan ve burada ilk önce şunu da bir dile getirmek istiyorum. Cumartesi yapmış olduğum şehven paylaştığımdan dolayı gerek şahsıma gerek aileme hedef yapıp mesnetsizce saldırıları şiddetle kınıyorum. Şahsıma yapılan bu çirkin saldırıları, benzetmeleri de hukuk önünde mücadelesini vereceğim. Yani birileri kalkıp da bir paylaşım yaptım diye, şehven yapmış olduğum bir paylaşım yüzünden beni bu kategorinin içine koyup da böyle hedef noktasına koyup da bu duruma düşürmelerinden dolayı bu arkadaşlarla da adalet önünde hesap soracağım. Bizim burada kafa soru işareti olan şey şu. Burada da dediniz. 1 ve 2 yıl sözleşmesi olan bir yeri hangi ticaret akıllısı alır dediniz. Bakın burası Ertan Anadolu'ya ait bir akaryakıt istasyonu.
Ve buradan da gerek grup başkanından gerek genel yönetimler başkanından da özür diliyorum. Ben bu konuyu konuşmayacaktım. Sadece yapmış olduğu hukuki süreci anlatıp ve bu güzel konuşmalardan da dolayı bunu yeşil alan ve hizmet alanı yapacağız diye Erhan Kılıç Başkanımızın buradaki samimi duruşundan dolayı en azından bu bilgiyi de kamuoyuna paylaşmak istedim. Ertan Anadolu'ya ait şahıs şirketi nasıl oluyor da 2019 seçimlerden 3 ay sonra anonim şirketine dönüyor? Bakın.
Ben ne bileyim onu abi ya.
Ha, ticari sicil. Ha bakın. Tamam mı? Burada kim almış?
Ha ben ne bileyim, ne yapayım?
Ha, kim almış vesaire almış önemli değil.
Kim almış?
Ama burada bak başkanım, burada sen noktayı koydun.
Ha kim almış oku?
Bizim burada kalkıp da laf söylememize, bu yüce mecliste şöyle olacak böyle olacak dememize gerek kalmadı. Burada samimiyetinize, bu güzel meclisimizin duruşuna saygı duyuyorum.
Ha bir kim almış? Ticaret siteden okur musun kalanları da isimlerini? Herkes duysun, yazık basında duysun.
Şimdi tamam bir saniye efendim, bir dakika.
Ticaret sicilde geçer. Evet.
Bayraklı'da ikamet eden Hasan Tümer adında hiçbir akaryakıtla ilgisi olmayan bir arkadaş almış.
Tamam. Yani Hasan Tümer.
Hasan Tümer, sizin bak iddia değil bu, sicil şeyi.
Şimdi iddialarınız doğru. Ha. Hayır onu demiyorum. İddialarınız artık çürümüş oldu. Hasan Tümer.
Ha yani şimdi Hasan Tümer burayı almış ama burada meclis, Buca Belediye Meclisi,
Heh. Evet. Hasan Tümer almamış arkadaşım. Bak tekrar söylüyorum.
bak Hasan Tümer hisseleri satın almış.
Başkanım bizi de ilgilendirmiyor bu ticari
Öyle diyeceksin. Heh. Yani
Ha hisse,
konular yani.
benim buradaki muhatabım BP, bak tekrar söylüyorum.
ha.
Bu BP, şunu da söyleyelim. Bak o bilgiyi de verelim insanlara. BP Akaryakıt Anonim Şirketi söz konusu akaryakıt istasyonunu büyük ihtimalle diyorum çünkü bizim bunu bilmemiz mümkün değil.
Merhaba, Gündem Buca'dasınız. Facebook, Twitter, Instagram, YouTube. Medya bizim işimiz. Gündem Buca'dasınız. Gündemde kalın.